Babam da dinlesin. Ondan sonra amcalarım var, onlar da dinlesin. Ya ben hakkımı hiç kimseye helal etmiyorum. Tamamen o istila filmi çekildi ya. Onun gibi olacak, tamam mı? Türkçe konuşmak yasak kardeş. Ben aslen de Kürdüm ha. Bak, o kadar da burada bize ırkçılık, ayrımcılık yaptılar. Ben aslen de Kürdüm, burada konuşuyorum.
Oturuyor 60 milyar, 100 milyar maaşını alıyor. Gerisi gebersin diyor. Ömrümde de zincir marketlere gidiyorum.
Ama bakın siz evet.
Adam diyor ki ben diyor bunu bu paraya aldım, bu paraya satıyorum. Kabul diyorum. Peki işçiye bir şey verdiniz mi? Burada çalışan işçi zam aldı mı? Yok. Emekli zam aldı mı? Yok. Peki bu işçi kısmı, bu kiracı özellikle yabancıları doldurdunuz buraya.
Mültecileri.
Evet, kiralar oldu 7 milyar. Yazık günah değil mi bizim vatandaşımız, kiracımıza?
Neden böyle oldu?
Ben kendi evimde var.
Evet.
Ben şimdi yabancıya vermişim.
Ya amca bunları yapan kim?
Yıllığına vermişim 60 milyara. Artı 20 milyar depozit almışım. Peki bizim kendi insanlarımıza yazık değil mi? Kendi işçimize yazık değil mi? Kendi emekçimize yazık değil mi?
Tamam bu soru.
Hangi parti olursa olsun bak. Ben hiçbir partiyi savunmuyorum.
Ne olacak? Hangisine vereceğiz oyunu?
Ben hepsine yazıklar olsun diyorum. Ya bu kadar insanlarımız ölüyor. Adam ekmek bulamıyor.
Ama kimsenin umurunda değil mi?
Kimsenin umurunda değil ya. Hepsi çıkıyor televizyonda reklam yapıyor.
Ne yapıyor bu kadar politikacı, bu kadar siyasetçi ne yapıyor?
Çizgi filmi anlatıyorlar. Chp olsun, HDP olsun, diğer olsun hepsi çizgi filmi anlatıyor.
Ama iktidarda tek iki tane parti var, koalisyon var yani.
Ya biz halk olarak sizi seçtik mi? Sizi oraya getirdik, meclise getirdik mi? Neden bu halka soruluyor? Orada niye birbirinizi öldürmüyorsunuz da halka soruyorsunuz? Bu işçi, bu gariban ne yapacak? Neden bir orada sormuyorsunuz da halka tutuyorsunuz, halka soruyorsunuz?
En yapı taşı, temel taştır yani.
Onların yapması lazım. Onlar orada birbirine girmesi lazım. Çünkü biz onları seçtik, oraya koyduk, bizim hakkımızı savunsunlar diye.
Sonuçta bak siz kendiniz de söylüyorsunuz.
Ama ne yapıyorlar? Orada herkes oturuyor, 60 milyar, 100 milyar maaşını alıyor, gerisi gebersin diyor. Ömrümde değil.
Ama bakın siz de söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki hani biz seçtik onları.
Evet biz seçtik.
Seçim hakkı kimde? Ha vatandaşta değil mi?
Evet vatandaş vergine de veriyor.
Ha sonuçta tamam bir tane iktidar var. Şu anda koalisyon iktidarı var. Cumhur İttifakı'nın iktidarı var.
İktidar iki dönem güzel çalıştı.
İki dönem sadece.
Ondan sonra sıfır.
Peki o kadar yol yaptık diyor, köprü yaptık diyor.
Onları yap işlet, yap işlet devret.
Hastane yaptık.
Vergi parası değil, yap işlet devret parası.
Peki bunların hepsi veli nimet mi sizce yapılan her şey?
Hiçbir veli nimet değil onlar.
Bunlar faaliyet değil mi?
O yap devret işlemi yapmış.
Sonuçta halka hizmet etmek. Evet, yani öyle değil mi?
Yap devret işlemi yapmış. Senden para almış, oraya yaptırmış, vatandaşı da ezdiriyor.
Ya başa gelen
He?
Senden parayı almamış.
başa
Ne yapıyor biliyor musun? 20 ya bir dakika 20 ya bir dakika bak 25 yıllığına dayı bir dakika ben konuşayım.
Senden para almıyor. Seni zengin ediyor. Seni zengin ediyor. Beni süründürüyor.
25 yıllığına Bir köprüyü bir şirkete mal ediyor, tamam mı?
Yap devir daha.
Bunu kendi cebinden almıyor. Hazineden bir para kullanmıyor.
Hiç kimse de para almıyor.
Ama o hazineden çıkan, ya bir dakika da ben sana anlatıyorum olayı.
Devletin hazinesinde de almıyor.
O hazineden çıkan para da diyor ki ben bunu köprü yaptım ama 25 yılında, ama köprüyü sen yapmadın ki. 25 yılında hibe etmişsin. Bütün maliyetini, her şeyini şirket halletmiş.
Emekçiye, işçiye, yoksula, kiracıya da geldi mi?
Ya şirket hallediyor.
Para yok.
25 yılına mal ediyor.
Özelleştiriyor, doğru söylüyorsun.
Özelleştiriyor.
Özelleştiriyor, evet.
Kanuni Devlet Hastanesi'ni onu özelleştiriyor. Bunu özelleştiriyor. Başka yapacak bir şey yok adamın çünkü.
Anladın mı şimdi?
Özelleştiriyor. Kişiye de bir
Orada yaptığı parayı aldı mı? Vergileri de
Vermiyor.
Ama kiralıyor.
hazinede yok para diyor.
Hazinedeki parayı da vermiyor.
Hazinede para da yok.
Tamam abi.
Kiralıyor ama kiralıyor.
Tek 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 arkadaş. Sağ olasın amcacığım. Teşekkür ederim.
Hazinedeki, bak bunun sorumlusu kim biliyor musun?
Evet.
Bu ülke bu hale gelmesinin tek nedeni var. Dün Sayın Süleyman Soylu bir açıklama yaptı. Dedi ki ben İçişleri Bakanı iken dedi, hiçbir vasfım yokken, bunu yönetemiyorken, bunun durumuna gelemeyecekken dedi, Sayın Cumhurbaşkanı beni oraya getirtti dedi.
Evet.
Bunun başka açıklaması olamaz.
Demek ki denetim veyahut da bilinçle alakalı bir şeymiş.
Başka açıklaması olamaz. Bugün bir mülteci geliyor buraya, Van'dan şu şekil. Ben kendim aslen Vanlıyım.
Evet.
Şu şekil yapıyor, dalga geçer gibi Türkiye sınırındayım. Şu şekil yapıyor, İran sınırındayım. Sen neyi bahsediyorsun? Adam diyor ki Afganistan'dan çık, gel kendi sınırını koruyor. Sen kendi sınırını koruyamıyorsun. Nasıl milletin sınırını koruyacaksın?
Ha, mültecilerden şikayetçiyiz buralarda diyorsunuz.
Şikayetçiyim kardeşim. Bak git bak.
Abi nasıl şikayetçi olmuyor ya?
Git böyle, git bak.
Burada Türkiye'de Kürt mü var? Hepsi Arap.
Git bak.
Bir tane Türkiye'de Kürt yok.
Bazen bu yoldan geçtiğim zaman yemin ediyorum korkuyorum. Korkuyorum. Hani başıma bir iş gelecek diye korkuyorum. Bir kavga et birisiyle 50 kişi toplanmış.
Çok mu kavga ediyorlar?
Ya dünya kadar kavga var burada. Ses çıkarttığın zaman da bu sefer suçlu sen oluyorsun.
Ben bir de şey demek istiyorum. Süleyman Soylu geçenlerde bir açıklama yaptı. Dün ya da geçen gün.
Dün.
Dün yaptı sığınmacılarla ilgili.
Dün yaptı Ümit Özdağ.
3 milyon mu ne galiba mülteci varmış Türkiye sınırları içerisinde.
Ha, evet.
Ya ben sana sadece şurada 1 milyon tane Suriyeli gösteririm. Nasıl 3 milyon tane Türkiye'de Suriyeli var?
Ya bu ülkenin, bak bu ülkenin yalanla yanlışla her şey yalan.
500 bin tanesini yolladık diyorlardı.
500 bin tane.
Ama şey
Ya diyorlar yalanları pandemide de aynı şekildeydi. Diyorlardı 5000 korona var diyordu. Bir çıkıyordu 40 bin, bir çıkıyordu 50 bin. Ya bunlar işi gücü yalan. Hükümet de zaten işi gücü palavra,
palavra mı diyorsun?
Sence TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranları, işte zam oranları falan doğru mu?
hayatları palavra.
Yeni bir açıklama geldi bak.
Değil.
Bundan 2 gün önce falan
Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklama da aynen bu şekil.
%69'luk bir şey daha geldi. Enflasyon oranı daha geldi.
Vallahi millet halinden memnun. Keşke %100 olsa. Bak bunu da keşke olsa.
%100 mü olsa? Niye?
Bak bunu da samimi söylüyorum.
Bu halk hak ediyor.
Bak
Yemin ederim bu halk hak ediyor.
Neyi hak ediyor abi? Elinde
Eleştiriyorlar yine Tayyip'e oy veriyorlar. Bunlar hak ediyor.
benim babam 50 yaşında. Bak yayınla, babam da dinlesin.
millet açlığından çöküyor diyorsun.
Ondan sonra amcalarım var, onlar da dinlesin. Ya ben hakkımı hiç kimseye helal etmiyorum. Açık söylüyorum. Babam da olsa, amcam da olsa ben hakkımı hiç kimseye helal etmiyorum. Ben bu yaşta diyorum ki keşke bir fırsat olsa da kaçsam gitsem Avrupa'ya. Bunu diyorum. Vallahi diyorum. Çünkü ya ben bunu söylüyorum.
Senin dönemindeki herkes bunu söylüyor.
Ben hakkımı hiç kimseye helal etmiyorum. Beni bu hale sokan. Ya ben bir düğün yapmaya kalksam bugün, bir düğün yapmaya kalksam bugün 250-300 milyar masraf.
Altın baş almış gidiyor. Eskiden bir dayı vardı, açıklama yapmıştı hatırlıyorsan. Diyordu ki benim cebimde 3-4 tane altın olurdu. Komşu beni çağırdığı zaman ben giderdim onun düğününe altın takardım diyordu. Şu anki durum.
Ne olacak kardeşim? Hani bu kadar sorundan bahsettik. Kim bu ülkeyi kurtaracak?
Ha, şey de diyorlar dayılar diyor ki bak burada herkes dayılar da çok var burada. Dayılar diyor ki işte diyor Müslümanlıkla geldi işte bizi böyle yaptı. O adamın Müslümanlıkla alakası yok kardeşim.
Ne, din tüccarlığı mı yapıyor?
Din tüccarlığından başka hiçbir şey yapmıyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle.
Diyanet İşleri o kadar iş yaptı.
Ya ben doğuluyum, Vanlıyım. Van'a git. Bir tane var ya hiç Kur'an-ı Kerim'in kitabını açmamış, okumamış bir adamı götür. Selam aleyküm, aleyküm selam. Ben işte şuradan geldim, buradan geldim. Halifeyim de yemin ediyorum arkandan 1000 kişi, 2000 kişi toplanır. Toplarsın. Yemin ediyorum burada da toplarsın. Ya elin Afgan'ı git.
İnsanlar o kadar bilinçsiz mi sence?
O kadar bilinçsiz kardeş.
Niye böyle düşünüyorsun ki?
Ya 60'lı 70'li yıllarından bahsediyorlar. 80'li yıllarından bahsediyorlar. Ya kardeşim sen 80'li yıllarda bu kadar eziyet çektiysen ben çekmek zorunda değilim. Sizin devriniz bitti. Kapandı, bitti. Sen tüp kuyruğuna girmişsen ben bu yaşta tüp kuyruğuna girmek istemiyorum. Şu telefon. Şu telefon diyorsun. Bu telefon bir ihtiyaç. 2000 lira para aldım ben bu telefonu. Benim arkadaşlarım bazıları var zengin olanlar. 4000 lira 5000 lira rahat telefon alır ki ben de bunu almak isterim.
Tamam.
Herkes almak ister.
Şimdi merak ettiğim şey tek şey şu. Hani ne olması lazım? Bu halkın refah bir düzene kavuşması için ne yapılması gerekiyor?
Ya ben ağzım bozuk bir insanım.
Yok yok, sakın sakın.
Bozmak da istemiyorum. Bu ülkeyi öyle bir soyup soğana çevirdiler ki bu ülke var ya 40 senede kendine gelemez. Öyle bir soyup soğana çevirdiler. Öyle bir soyup soğana çevirdiler.
Daha bu başlangıç diyorsun.
Ya daha başlangıç, daha başlangıç. Daha şey diyordu Süleyman Soylu kendisi diyordu. Daha bu başlangıç diyordu. Bunun hizmetin devamı da var diyordu. Hizmetin devamında artık şurada Kupa Kafe var. Orası bak Türktür. Şu yukarıda bir Türk kafe daha var. Orası da kapanır. Tamamen o istila filmi çekildi ya. Onun gibi olacak, tamam mı? Türkçe konuşmak yasak kardeşim. Ben aslen de Kürdüm ha. Bak, o kadar da burada bize ırkçılık, ayrımcılık yaptılar. Ben aslen de Kürdüm, burada konuşuyorum. Tamam mı? 20 yıl sonra hepiniz Arapça konuşmaya devam edersiniz. Allahu Ekber dersiniz, böyle yaparsınız. Başka da hiçbir şey yapmazsınız.
Teşekkür ederim.